Herkese merhaba. Doğrusunu söylemek gerekirse hepimiz zaman zaman umarsızca harcamalar yapıyoruz. Bu stres atmanın, özgüvenimizi yerine getirmenin ya da sadece kendimizi biraz neşelendirmenin bir yoludur. Ancak bazı satın alımlar bizleri ters köşeye yatırabilir. Bugün sizlerle ilk başta pek de özel bir şey gibi görünmeyen ancak sonrasında alıcısını şoke eden satın alımlar hakkında konuşacağız. Hadi başlayalım. Ayı köpek. Bir gün tatili sırasında Çin'in Yunnan eyaletinden olan Su, küçük tatlı bir Tibet Mastifi yavrusu satın almaya karar veriyor. Tibet Mastifi yüzyıllardır Tibet manastırlarına bekçilik yapan ve Himalaya dağlarındaki göçebelere devam eden büyük bir köpek türüdür. iki bin on altı yılında yaşanan bu olayın devamındaki iki sene, kadın evcil hayvanına bakıyor ve hayvanın doymazlığı ve en önemlisi sürekli büyüyor olması pek de dikkatini çekmiyor. Hayvan büyüyor ve büyüyor ve iştahı sağlıklı bir köpeğinkinden çok daha fazla. Bu köpek yavrusu bir günde bir kasa meyveyi ve iki kova noodle'ı mideye indirebiliyor. Erkek ve erişkin bir Tibet Mastifinin maksimal ağırlığının yetmiş kilogram olmasına karşın bu köpek yavrusu iki yüz kiloydu. Bayan Su endişelenmeye başlamıştı. Artık bir yerde evcil hayvanı arka ayakları üzerinde duruyor ve etrafta dolanmaya başlıyordu ve hayır, bunu yapmak için eğitilmemişti. Kadın köpeğini bir uzmana göstermek istediğinde şimdi söyleyeceğimiz şeyler dışında muhtemelen her ihtimali düşünmüştü. Ortaya kadının bunca zaman bir Himalaya ayısı yavrusuna baktığı çıktı. Himalaya ayısı kara borsada oldukça yüksek değere sahip olan ve nesli tükenme tehlikesi içerisinde olan bir türdür. İlk başta Su ve ailesi bu hayvanı bir hayvanat bahçesine bağışlamayı düşündü. Ancak hayvanat bahçesi gerekli belgelerin eksik olduğundan dolayı yardımcı olmayı reddetti. Sonrasında ise hayvan kontrolüyle irtibata geçtiler ve ayı yerel vahşi yaşam rehabilitasyon merkezine gitti. Ancak buranın personeli ne yapacağını bilmiyordu. Çünkü hayvan bir evcil hayvan olarak yetiştirilmişti. Fazlasıyla tehlike teşkil edeceğinden bir aileyle yaşaması imkansızdı. Ancak doğaya da salınamazdı çünkü oraya adapte olması imkansızdı. Böylelikle ayının uzunca süre rehabilitasyondan ve eğitimden geçmesi gerekti. Ancak en önemlisi şu ki ayı hepsinin üstesinden pekala geldi. Yılan ev. Avustralya'daki şanssız ev sahiplerinin yastıklarında bir yılanla uyandığı videoları görmüşsünüzdür ve muhtemelen birkaç gece uykunuz kaçmıştır. Yani bu gibi durumlar kulağa geldikleri kadar nadir durumlar değil. Şimdi anlatacağımız hikaye Avustralya'da değil de Amerika'nın Minnesota eyaletinde gerçekleşti. İki çocuk sahibi bekar bir anne olan Angie Whiteley için yeni evindeki hayatı bir Amerikan rüyası olarak başlamış ve adeta bir korku filminden alınmış bir sahne gibi sona ermiştir. Kadın yıllarca kemerini sıkıp para biriktirdikten sonra Eylül iki bin on altıda yeni bir ev satın alıyor. Ev mükemmel görünüyordu.
Temiz, rahat, geçtiğimiz günlerde yenilenmiş ve harika bir lokasyonda. Sıra dışı bir şey yok. Ancak problem sonrasında baş gösteriyor. Yeni evine taşındıktan sonraki ilk gün Angie evde bir sinek fark ediyor ancak bilmiyor ki bu sadece başlangıç. Çok geçmeden kadın iki, üç hatta on yılanla karşılaşıyor ve altı ay sonunda bu yılanların sayısı toplam doksan beş oluyor. Evin bahçesinde yaşayan yılanlardan hiç bahsetmeyelim. Zavallı kadının evin her yerine tuzaklar kurması gerekiyor. Haşere kontrolüne on bin dolardan daha fazla para harcıyor ancak nafile. Yılanların evin temelinde bir yerlerde yer ettiği ve hiçbir yere gitmedikleri ortaya çıkıyor. Nihayetinde ise kadının bir avukat tutması ve bu küçük problemden söz etmeyen önceki ev sahiplerini dava etmesi gerekiyor. Tanktaki altın. İnsanlar bozuk paralardan tutun pullara kadar her şeyin koleksiyonculuğunu yapar. Ancak İngiliz bir koleksiyoncu olan Nick Mead'in koleksiyon tutkusu tanklar üzerine. Hayır, çocuk oyuncakları değil ve hayır, maket tanklar da değil. Gerçek savaş alanlarından gerçek savaş makineleri. Nick birkaç yıl önce yüz elli farklı tanktan oluşan koleksiyonuna bir tip altmış dokuz tank ekliyor. Nick bu tankı internetten otuz bin sterline satın alıyor. Araç nihayet eline geçtiğinde ise bir tamirci olan arkadaşı Todd Chamberlain'i yeni oyuncağına bir bakmak için mekanına davet ediyor. Nick işinin bir ehli olarak bu tankın içerisinde mühimmat kalmış olabileceğinin pekala farkındaydı. Ancak tüm süreci videoya kaydeden adamlar tankta bir şey buluyor. Hem de hiç beklemedikleri bir şey. Tankta patlayıcılar yerine her biri beş kilogram ağırlığında olan beş altın külçesi buluyorlar. Yani bilmiyorsanız söyleyelim, bu yaklaşık olarak iki buçuk milyon dolar demek. Koleksiyoncu ve tamircinin dediğine göre tanktaki altınlar doksanlı yılların başındaki Körfez Savaşı'nda savaşan Iraklı askerler tarafından oraya saklanmış. Elbette ki öylece bankaya gidip altın külçelerini bozdurup çantalarca parayla oradan çıkamadılar. İkili bunun yerine polisi aramaya karar verdi. Polisler bu bulguya anında el koydu ancak adamlar buna hiç mi hiç üzülmedi. Nick muhabirlere altınlardan hiçbirini geri alamayacak olsam da güzel tankım hala bende dedi. Hobiye bağlılık bu olsa gerek. Sarkıttaki küller. Bu sefer Massachusetts'teki yaşlı bir kadını ele alan bir diğer ilginç hikaye. Priscilla Bailey mavi süs eşyalarını ve mücevherleri toplamaya bayılıyordu. Bit pazarından satın aldığı bu kalp şeklindeki sarkıt koleksiyonunun güzel bir parçası olacaktı. üç dolar gibi mütevazı bir fiyata satın almış olduğu bu sarkıt uzunca bir süre lavabonun üstündeydi ve sahibinin göz zevkine hitap etmekten başka bir şey yapmıyordu. Ancak kadın bir yerde bu sarkıtta tuhaf bir şeyler olduğunu fark etti. Kadın kalp şeklindeki bu cama ışık altında bakmaya karar verdi ve içerisinde insan külü gibi duran şeyler gördü.
Belki de bu süs içerisinde birinin büyük annesini barındıran bir vazodan başka bir şey değildi. Hatta kadının kızı bu eşyanın gerçek sahibini bulma umuduyla sosyal medyada bir etkinlik bile başlattı. Ancak bunu başarabilmiş mi bilemiyoruz. Yani öyle olsun olmasın Priscilla'nın eline geçmiş olan bu kalıntılara gerekli değeri verdiğinden hiç şüphemiz yok. Savaş sığınağı. Bazı insanlar evinin arka bahçesinde yılanlar bulurken bazıları burada çok çok daha büyük şeylerle karşılaşabiliyor. İngiltere'den Chris Scott kendisine bir ev alıyor. Beraberinde sürprizlerle gelen bir ev. İşin aslı mahalle sakinleri Chris bunu kendi öğrenmeden önce onu uyarmaya çalışmış ancak adam bu hikayelerin sıradan sokak efsanelerinden ibaret olduğunu düşünmüş. Ancak günün birinde Chris kendi bahçesinde dolaşıyor ve çimlere bakıyorken gözüne birdenbire alışagelmedik bir şey takılıyor. Bu gizemli bir merdivenle bir zindana çıkan taştan bir ambar ağzıydı. Alttaki her yer suyla kaplıydı çünkü evin önceki sahibi bu sığınağı çimleri sulamak için bir depo olarak kullanmıştı. Chris suları dışarıya pompaladıktan sonra bahçesinde İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma bir sığınak olduğunu fark etti. beş metreye iki buçuk metre olan bu küçük alanda o zamandan kalma birçok eşya vardı. Bunlara ahşap bir masa ve bir oksijen aleti de dahildi. Dahası sığınağın ikinci bir odası vardı. Bu sığınağın tarihi üzerinde ise hala çalışılıyor. Bazı uzmanlar bu sığınağın çevre sakinleri için yapıldığını düşünürken bazıları ise bu sığınağın yaşlılar ve çocuklar için yapılmadığının bariz olduğunu ve bu sığınağın İngiliz yetkililer için bir sığınma yeri olabileceğini savunuyor. Bu sığınağın akıbetinin ne olacağı hala bilinmese de Chris bir rock grubunun yeni kliplerini bu sığınakta çekmek için kendisinden izin istediklerini itiraf ediyor. Milyon dolarlık fotoğraf. Bir bit pazarından çıkmış olan inanılmaz bir bulgu hikayesi daha. Bu hikayenin kahramanı ise Kaliforniya'dan olan Randy Ruggiero. Kendisi iki bin on yılında eskiciden eski bir fotoğraf satın alıyor ve fotoğrafa zamane parasıyla sadece iki dolar veriyor. Ancak Ruggiero fotoğrafın gerçek ederinin çok daha fazla olduğuna inanıyor ve sahiden de haklı çıkıyor. Peki ama bu fotoğrafı bu denli değerli kılan ne? Bu fotoğrafta meşhur suçlu namı diğer Billy the Kid ve çetesinin bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında kriket oynadığı görülüyor. Peki ama kim bu Billy the Kid? Billy'nin gerçek adı William Henry McCarthy'dir ve kendisi Amerikan suç tarihinde efsaneleşmiş bir isimdir. Billy the Kid yaşadığı zamanlarda pek bilinmese de ölümünden sonra sahiden de bir efsane olmuştur. Buysa büyük çoğunlukla yaşadıklarını anlatan biyografiler sayesindedir. Günümüzde ise Vahşi Batı'nın en ünlü sembollerinden biri olarak kabul edilir. Mesele şu ki o zamanlar etrafta Billy'ye ait sadece birkaç gerçek fotoğraf vardı ve durum hala böyle. Ruggiero'nun satın aldığı fotoğrafsa bunlardan biriydi. Uzmanlar bu fotoğrafın orijinal olup olmadığına dair yıllarca kafa yormuş Dijital yüz tanıma sistemlerini kullanmış, yer şekillerini karşılaştırmış ve hatta kriket ekipmanlarını bile analiz etmişlerdir ve nihayetinde tahminler doğru çıkmış ve bu fotoğrafa beş milyon dolarlık değer biçilmiştir. Fotoğrafı Ruggiero'ya iki dolara satan adamın halini bir düşünsenize. Sırlarla dolu kanepe. Ekranda görmüş olduğunuz bu arkadaşlar kelimenin tam anlamıyla sadece kanepede oturarak binlerce dolar kazanmış. Ev arkadaşı olan üç kişi ikinci el mağazasından bir kanepe alıyor ve bu kanepenin harbiden de bir altın madeni olduğu ortaya çıkıyor. Arkadaşlar bu kanepeyi yirmi dolara satın alıyorlar. Birkaç ay sonra ise kanepenin kolluk kısımlarında bir şeylerin saklı olduğunu fark edip onları rahatsız eden bu şeyleri çıkarmaya karar veriyorlar. Öğrenciler buldukları şeyin plastik torbalar olduğunu düşünüyor ancak işin aslı tomarlarca nakit para buluyorlar. Tam olarak kırk bin dolar. Elbette ki kendilerini şekerci dükkanındaki çocuklar gibi hissediyorlar. Öğrenci hayatı işte. Parayı aldıktan sonra keyiften dört köşeyken paranın bulunduğu zarflarda bir isim fark ediyorlar. Aralarında uzun uzun konuştuktan sonra yapılacak olan doğru şeyin bu kırk bin doları gerçek sahiplerine göndermek olduğuna karar veriyorlar. Zarflarda ismi geçen kişinin New York'taki yaşlı dul bir kadın olduğu ve hayattan göçmüş olan kocasının ölmeden önce bu paraları kanepeye sakladığı ortaya çıkıyor. Kadın gençlere teşekkür mahiyetinde bin dolar veriyor ve gençler işleri rahat bir şekilde evlerine dönüyor.